Sizlerle beraber buluştuk. Gazeteciler Cemiyeti'ndeyiz. Tabii ki sivil toplum örgütlerinin önemine binaen özellikle esnaf odasında sadece esnaf odası başkanımızla görüşmedik. Oradaki yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın içinde kasaplar odası, fırınlar odası, bakkallar odası, kahveciler odası, bütün neredeyse Aydın'daki oda başkanlarımız oradaydı.
Marangozlar, terziler, inşaat.
Onlardan dinlediğimiz kadarıyla sanayicisinden tutun küçük esnafına kadar sorunlar ekonomik sorunlar. İşveren pozisyondaki olan sanayicimiz de aynı şekilde muzdarip. İş fiyatlarının yüksek olduğundan, bir yandan da nitelikli eleman bulamamaktan, çalışan kesim de aynı şekilde muzdarip. O da yeterli ücret alamadığında, alım gücünün aşırı düşmüş olması, maliyetlerin aşırı artmış olması, dolayısıyla talebin de bu alım gücü düştüğünden dolayı düşmüş olması büyük bir ekonomik darboğazın içinde, yani Türkiye'deki sorunların birebir neredeyse aynısını Aydın'da gördük. Bu anlamda sivil toplum örgütleri önemli çünkü toplumun bütün dinamikleri burada gelişiyor ve toplumun kanaat önderleri olarak da onların bizlere yansıttıkları önemli. Bu anlamda Aydın'ın böyle yeterince gelişememesi, potansiyelini kullanamaması, doğru yönetilememesi gibi sorunları bizzat şahit olduk.